Üçüncü oğul Michael Corleone, babası ve iki kardeşiyle birlikte durmuyordu. Bahçenin en kuytu köşesindeki bir masada oturuyordu. Fakat orada bile ailenin dostlarının ilgisinden kaçamamıştı. Michael Corleone, Don'un en küçük oğluydu ve büyük adamın yönlendirmesini reddeden tek evladıydı. Diğer çocuklar gibi belirgin, Cupid'e benzeyen ağır bir yüz hattına sahip değildi. Simsiyah saçları kıvırcık değil, düzdü. Zeytin tonlarında berrak bir teni vardı. Bir kızda olsa güzel denecek cinstendi. Zarif bir şekilde yakışıklıydı. Aslında Don bir dönem en küçük oğlunun erkekliği konusunda endişelenmişti. Bu kaygı Michael Corleone on yedi yaşına geldiğinde ortadan kalkmıştı. Şimdi bu, en küçük oğul, babasından ve ailesinden bilinçli bir şekilde uzak durduğunu göstermek için bahçenin en ücra köşesindeki masada oturuyordu. Yanında herkesin adını duyduğu ama bugüne kadar hiç kimsenin görmediği Amerikalı kız vardı. Elbette Michael gereken saygıyı göstermiş, onu düğünde herkesle, ailesi dahil tanıştırmıştı. Fakat aile ondan pek etkilenmemişti. Kız fazla zayıftı, teni fazla açıktı. Yüzü bir kadın için fazla zekiceydi ve davranışları bir genç kıza göre fazla rahattı. Adı da kulağa tuhaf geliyordu. Kay Adams. Kız, ailesinin iki yüz yıl önce Amerika'ya yerleştiğini ve soyadının gayet yaygın olduğunu söyleseydi bile, omuz silkerek karşılık verirlerdi. Her misafir, Don'un üçüncü oğluna özel bir ilgi göstermediğini fark etmişti. Michael, savaş öncesinde Don'un gözdesiydi ve zamanı geldiğinde aile işini devralmak üzere açıkça seçilmiş varisti. Büyük babasının sahip olduğu sessiz güce ve zekaya bütünüyle sahipti. İnsanlar üzerinde istemeden saygı uyandıran doğuştan bir içgüdüsü vardı. Fakat İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Michael Corleone deniz piyadelerine gönüllü olarak katılmıştı. Bunu yaparken babasının açık emrine karşı çıkmıştı. Don Corleone, en küçük oğlunun kendisine yabancı bir güç uğruna öldürülmesini ne istiyordu, ne de böyle bir niyeti vardı. Doktorlara rüşvet verilmişti, gizli düzenlemeler yapılmıştı. Gerekli tüm önlemleri almak için epeyce para harcanmıştı. Ancak Michael yirmi bir yaşındaydı ve onun kendi iradesine karşı gelmek mümkün değildi. Askere yazıldı ve Pasifik cephesinde savaştı. Yüzbaşı rütbesine yükseldi ve madalyalar kazandı. bin dokuz yüz kırk dört yılında Life dergisinde yaptığı kahramanlıklarla ilgili fotoğraflı bir haber yayımlandı. Dergiyi Don Corleone'ye bir arkadaşı göstermişti. Ailesi bunu yapmaya cesaret edememişti. Don ise küçümseyen bir homurtuyla "Bu mucizeleri yabancılar için yapıyor" demişti. Michael Corleone ciddi bir yaralanmanın ardından bin dokuz yüz kırk beşin başlarında iyileşmesi için terhis edildiğinde aslında bu terhisin babası tarafından ayarlandığından habersizdi.
Birkaç hafta evde kaldı. Sonra kimseye danışmadan New Hampshire eyaletindeki Hanover kentinde bulunan Dartmouth College'a kaydoldu. Ve böylece babasının evinden ayrıldı. Sadece kız kardeşinin düğünü için ve ileride evlenmeyi düşündüğü Amerikalı kıza, ailesi için solmuş bir paçavradan farksız olan kıza, onu göstermek için geri döndü. Michael Corleone, Kay Adams'ı düğündeki bazı ilginç konuklarla ilgili küçük hikayeler anlatarak eğlendiriyordu. Michael da onun bu insanları egzotik bulmasından keyif alıyor. Her zaman olduğu gibi Kay'ın yeni ve alışılmadık her şeye duyduğu yoğun ilgiden etkileniyordu. Sonunda Kay'ın dikkati ev yapımı şarap dolu bir tahta fıçının etrafında toplanmış birkaç adama kaydı. Bu adamlar Amerigo Bonasera, Fırıncı Nazorine, Anthony Coppola ve Luca Brasi'ydi. Her zamanki keskin zekasıyla bu dört adamın pek de mutlu görünmediğini fark etti. Michael gülümsedi. Hayır değiller dedi. Babamla özel olarak görüşmeyi bekliyorlar. Ondan birer iyilik isteyecekler. Gerçekten de dört adamın gözlerini sürekli Don Corleone üzerinde tuttukları kolayca fark ediliyordu. Don Corleone konukları karşılarken asfalt alanda, yolun diğer ucunda siyah bir Chevrolet sedan durdu. Ön koltukta oturan iki adam ceketlerinden not defterlerini çıkardı ve gizleme gereği duymadan çevrede park etmiş arabaların plakalarını not etmeye başladılar. Sonny babasına dönerek, "Şuradaki adamlar polis olmalı," dedi. Don Corleone omuz silkti. "Sokağın sahibi ben değilim. Ne isterlerse yapabilirler." Sonny'nin belirgin Cupid yüzü öfkeden kıpkırmızı kesildi. "Şu kahrolası pislikler hiçbir şeye saygı duymuyorlar," dedi. Evin merdivenlerinden indi ve siyah sedanın park ettiği asfalt alana doğru yürüdü. Öfkeyle yüzünü sürücünün yüzüne yaklaştırdı. Ama adam geri çekilmedi. Cüzdanını çıkarıp yeşil renkli kimlik kartını gösterdi. Sonny tek kelime etmeden geri adım attı. Ardından yere değil, doğrudan sedanın arka kapısına tükürdü ve uzaklaştı. Aslında şoförün arabadan inip peşinden gelmesini umuyordu. Ama hiçbir şey olmadı. Merdivenlere vardığında babasına dönerek, "O adamlar F B I'dan. Tüm plakaları not ediyorlar.
Don Corleone pis serseriler dedi.
Onların kim olduğunu biliyordu. En yakın ve en özel dostlarına düğüne kendi arabalarıyla değil, başkalarının arabalarıyla gelmeleri tavsiye edilmişti. Ve oğlunun bu aptalca öfke gösterisini onaylamasa da bu öfke nöbeti işe yaramıştı. Bu tepki yabancı gözlemcilere, yani beklenmedik ve hazırlıksız yakalanılmış gibi bir izlenim verecekti. Bu yüzden Don Corleone öfkelenmemişti. Toplumun zaman zaman katlanılması gereken hakaretler dayattığını ama insanın kendini teselli etmesini sağlayan bir bilgiyle yaşayabileceğini çok önceden öğrenmişti.
Bu dünyada öyle bir an gelir ki, en alçak gönüllü adam bile eğer gözlerini açık tutarsa en güçlüden intikamını alabilir. Don'un çevresindeki herkesin hayranlık duyduğu o alçak gönüllülüğü kaybetmemesinin sebebi işte bu bilgiydi. Ancak şimdi evin arkasındaki bahçede dört kişilik bir orkestra çalmaya başlamıştı. Tüm misafirler gelmişti. Don Corleone yabancıları aklından çıkardı ve iki oğlunu da yanına alarak düğün şölenine doğru yöneldi. Şimdi bahçede yüzlerce misafir vardı. Bazıları çiçeklerle süslenmiş tahta platformda dans ediyor. Diğerleri uzun masalarda oturup baharatlı yemeklerle dolu tabaklar ve galonluk ev yapımı siyah şarap sürahileriyle vakit geçiriyordu. Gelin Connie Corleone özel olarak yükseltilmiş bir masada görkemli bir şekilde oturuyordu. Yanında damat, nedime başı, nedimeler ve sadıçlar vardı. Bu, eski usul İtalyan tarzında rustik bir düğündü. Gelinin zevkine hitap etmese de Connie, babasını memnun etmek için bu Ginya tarzı düğüne razı olmuştu. Çünkü koca seçiminden dolayı onu hayal kırıklığına uğratmıştı. Damat Carlo Rizzi melezdi. Babası Sicilyalı, annesi ise Kuzey İtalyalıydı ve sarı saçlarını, mavi gözlerini annesinden almıştı. Ailesi Nevada'da yaşıyordu ve Carlo orayı kanunla yaşadığı küçük bir sorun nedeniyle terk etmişti. New York'ta Sonny Corleone ile tanışmış. Böylece Connie ile de yolları kesişmişti. Don Corleone elbette güvenilir adamlarını Nevada'ya yollamıştı. Onlar da Carlo'nun polisle yaşadığı sorunun gençlik döneminde yaşanmış hafif bir silah meselesi olduğunu, ciddi olmadığını ve kolayca kayıtlardan silinerek temiz bir sabıka elde edilebileceğini bildirmişlerdi. Ayrıca Nevada'daki yasal kumar üzerine detaylı bilgilerle dönmüşlerdi ki, bu Don'un büyük ilgisini çekmiş, o günden beri üzerinde düşündüğü bir konu haline gelmişti. Don Corleone'nin büyüklüğünün bir parçası da her şeyden fayda çıkarmayı bilmesiydi. Connie Corleone çok da güzel sayılmayan, zayıf ve sinirli bir kızdı. İleriki yaşlarda huysuz bir kadına dönüşmesi neredeyse kesindi. Ama bugün beyaz gelinliği ve o hevesli bekaretinin etkisiyle neredeyse güzelliğe kavuşmuştu. Adeta ışıldıyordu. Tahta masanın altında eli damadının kaslı uyluğunun üzerindeydi. Yay biçimli dudaklarını hafifçe büzüp ona havadan bir öpücük gönderdi. Carlo Rizzi'yi inanılmaz yakışıklı buluyordu. Carlo, genç yaşlarında çölün açık havasında ağır işçilik yapmıştı. Şimdi devasa ön kolları vardı, omuzları smokin ceketini zorlayacak kadar genişti. Gelinin hayran dolu bakışları altında kendini adeta güneşleniyormuş gibi hissediyor, onun kadehini şarapla dolduruyordu. Ona karşı abartılı bir kibarlık içindeydi. Sanki sahnede bir oyunun içindelermiş gibi. Ama gözleri sürekli gelinin sağ omzundaki ipek çantaya kayıyordu. O çanta şimdi zarflarla doluydu. İçinde ne kadar vardı? On bin mi? Yirmi bin mi?
Carlo Rizzi gülümsedi. Bu sadece bir başlangıçtı. Sonuçta kraliyet ailesine katılmıştı. Artık ona bakmak zorundaydılar. Misafir kalabalığı içinde sansar gibi pürüzsüz kafalı, şık giyimli genç bir adam da ipek çantayı dikkatle inceliyordu. Pauli Gatto, alışkanlık gereği, o şişkin cüzdanı nasıl çalabileceğini düşünmeden edemedi. Bu düşünce onu eğlendirdi. Ama bunun boş, masum bir hayal olduğunu biliyordu. Tıpkı küçük çocukların su tabancasıyla tank devirmeyi hayal etmesi gibi. Gözleri patronu olan şişman, orta yaşlı Peter Clemenza'ya kaydı. Clemenza, tahta dans pistinde genç kızları döndürerek neşeli ve kırsal bir tarantella dansı yapıyordu. Dev gibi iriydi, dev gibi güçlüydü. Öyle ustalıkla ve kendini kaybedercesine dans ediyordu ki, sert göbeği genç ve narin kadınların göğüslerine arsızca çarpıyor. Ama tüm konuklar onu alkışlıyordu. Yaşlı kadınlar onun koluna yapışıp sıradaki dans partneri olmaya çalışıyor, genç erkeklerse sahayı saygıyla terk ediyor, mandolinin vahşi tınısına tempo tutarak ellerini çırpıyorlardı. Clemenza nihayet bir sandalyeye yığıldığında Pauli Gatto ona buz gibi siyah şarap getirdi ve ipek mendiliyle terleyen, Jüpiter'i andıran alnını sildi. Clemenza balina gibi soluyarak şarabı yudumladı. Ama Pauli'ye teşekkür etmek yerine sert bir sesle, "Dans jürisi kesilme, işini yap. Mahallede şöyle bir tur at, her şey yolunda mı bak," dedi.
Anda bir içki molası vermişti.
Pauli kalabalığın arasına kayıp gitti. Nino Valenti adlı genç bir adam terk edilmiş bir mandolini aldı. Sol ayağını bir sandalyeye koyarak kaba bir Sicilya aşk şarkısı söylemeye başladı. Nino Valenti'nin yüzü yakışıklıydı ama sürekli içki içmekten <laughs> şişmişti ve zaten biraz sarhoştu. Gözlerini oynatarak dilini müstehcen sözlerin üzerinde gezdirdi. Kadınlar neşeyle çığlık attılar, erkeklerse her kıtada şarkıcının son kelimesini birlikte haykırdılar. Don Corleone, bu tür şeylerde ünlü şekilde ciddi bir adam olmasına rağmen, kalın yapılı eşi diğerleriyle birlikte sevinçle çığlık atarken o, nazikçe evin içine kayboldu. Bunu gören Sonny Corleone, gelinin masasına doğru yürüdü ve genç Lucy Mancini'nin yanına oturdu. Güvendeydiler. Eşi mutfakta düğün pastasının son dokunuşlarını yapıyordu. Sonny genç kızın kulağına birkaç kelime fısıldadı ve o da kalktı. Sonny birkaç dakika bekledi ve ardından kalabalık içinde ilerlerken burada burada bir misafirle sohbet etmek için durarak onu takip etti. Tüm gözler onlara takıldı. Üç yıl kolej eğitimi almış, tamamen Amerikanlaşmış olan Nedime, olgun bir kızdı ve zaten bir şöhreti vardı. Düğün provaları boyunca Sonny Corleone ile şaka yollu, hafifçe flört etmişti. Oysa bunu en yakın arkadaşının düğün partneri olduğu için meşru sayıyordu.
Şimdi pembemsi elbisesini yerden kaldırarak Lucy Mancini eve girdi. Sahte bir masumiyetle gülümsedi. Merdivenleri hafifçe çıkıp banyoya gitti. Orada birkaç dakika kaldı. Çıktığında Sonny Corleone yukarıdaki landing'de ona yukarı işaret ediyordu. Don Corleone'nin ofisinin kapalı penceresinin arkasından hafifçe yükseltilmiş bir köşe odasında Thomas Hagen düğün partisini süslenmiş bahçede izliyordu. Arkasındaki duvarlar hukuk kitaplarıyla doluydu. Hagen, Don'un avukatı ve geçici konsilyeri, yani danışmanıydı ve bu sebeple ailenin işinde en önemli yardımcı pozisyona sahipti. O ve Don bu odada birçok karmaşık sorunu çözmüşlerdi ve bu yüzden Godfather'ın kutlamalardan ayrılıp eve girdiğini görünce düğün olup olmasa da o gün biraz iş olacağını biliyordu. Don ona gelecekti. Sonra Hagen, Sonny Corleone'nin Lucy Mancini'nin kulağına bir şeyler fısıldadığını ve onların evin içine girerken yaptıkları küçük komediyi gördü. Hagen suratını ekşitti, Don'a haber verip vermemek arasında tereddüt etti ve haber vermemeye karar verdi. Masaya gidip Don Corleone ile özel olarak görüşme izni verilen kişilerin yazılı olduğu el yazısı listeyi aldı. Don odasına girdiğinde Hagen ona listeyi uzattı. Don Corleone başını sallayarak "Bonasera'yı sona bırak" dedi. Hagen, Fransız kapılarını kullanarak doğrudan bahçeye çıktı ve müracaatçıların şarap varilinin etrafında toplandığı yere yöneldi. Fırıncı, şişman Nazorine'ye işaret etti. Don Corleone, fırıncıyı bir kucaklamayla karşıladı. Çocukluklarında İtalya'da birlikte oyun oynamış ve arkadaşlık içinde büyümüşlerdi. Her Paskalya'da taze yapılmış. Peynir ve buğday özü dolgulu pastalar. Kabukları yumurta sarısı renginde. Kamyon lastiği kadar büyük şekilde Don Corleone'nin evine gelirdi. Noel'de, aile doğum günlerinde zengin kremalı hamur işleri Nazorine'nin saygısını bildirirdi. Yıllar boyu zayıf ve şişman. Nazorine, Don'un gençlik yıllarında kurduğu fırıncılar sendikasına neşeyle aidatlarını ödemişti. Savaş sırasında sadece siyah pazar opa şeker kuponlarını alabilme şansı istemişti. Karşılık olarak hiçbir iyilik talep etmemişti. Şimdi fırıncının sadık bir dost olarak haklarını talep etme zamanı gelmişti ve Don Corleone bu isteği yerine getireceğini büyük bir keyifle bekliyordu. Fırıncıya bir Dinobili puro ve bir bardak sarı strega vererek adamın omzuna elini koydu ve onu ilerlemesi için teşvik etti. Bu, Don'un insancıllığının işaretiydi. Başkalarından iyilik istemenin ne kadar cesaret gerektirdiğini acı deneyimlerden öğrenmişti.
Fırıncı, kızı ve Enzo'nun hikayesini anlattı. Sicilya'dan gelen İtalyan bir delikanlıydı. Amerikan ordusu tarafından yakalanmış, savaş esiri olarak Amerika'ya gönderilmiş. Savaş çabalarımıza yardımcı olması için şartlı tahliye edilmişti. Dürüst Enzo ile korunmuş Catherine arasında saf ve onurlu bir aşk başlamıştı. Ancak savaş bittiği için zavallı delikanlı İtalya'ya geri gönderilecekti ve Nazorine'nin kızı muhtemelen kalp kırıklığından ölecekti. Sadece Godfather Corleone bu üzgün çifti kurtarabilirdi. O, onların son umuduydu. Don Corleone, fırıncıyı odada yürütürken elini fırıncının omzuna koymuş. Başını anlayışla sallayarak adamın cesaretini korumasına yardımcı oluyordu. Fırıncı hikayesini bitirdiğinde Don Corleone ona gülümsedi ve şöyle dedi. Sevgili dostum, tüm endişelerini bir kenara bırak. Ardından yapılması gerekenleri çok dikkatlice açıklamaya başladı. Bölgedeki kongre üyesine dilekçe verilmelidir. Kongre üyesi, Enzo'nun vatandaşlık alabilmesi için özel bir yasa tasarısı önerilecektir. Bu yasa tasarısının kongreden geçmesi kesinlikle sağlanacaktır. Bu, o heriflerin birbirlerine sunduğu olacağını açıkladı.
Don Corleone, bunun bir bedeli olduğu bir ayrıcalıktı.
Şu anki fiyat iki bin dolardı. O, Don Corleone, bu işin gerçekleşmesini garanti edecekti ve ödeme alacaktı. Arkadaşı kabul ediyor muydu? Fırıncı kafasını sert bir şekilde sallayarak onayladı. Böyle büyük bir iyiliğin bedelsiz olmasını beklemiyordu. Bu, anlaşılmış bir şeydi. Kongreden özel bir yasa tasarısının çıkması ucuz bir iş değildi. Nazorine, teşekkürlerinden neredeyse gözyaşlarına boğuluyordu. Don Corleone, onu kapıya kadar götürüp gerekli tüm belgelerin düzenlenmesi ve detayların halledilmesi için yetkin kişilerin fırıncıya gönderileceğini temin etti. Fırıncı, bahçeye doğru kaybolmadan önce Don Corleone'yi kucakladı. Hagen, Don'a gülümsedi. Bu, Nazorine için iyi bir yatırım. Bir damat ve fırınında ucuz bir ömür boyu yardımcı, hepsi iki bin dolara. Bir süre durakladı. Bu işi kime vereceğim? Don Corleone düşünceli bir şekilde kaşlarını çatmıştı. Bizim paysanımıza değil, onu bir sonraki bölgedeki Yahudi'ye ver. Ev adreslerini değiştirt. Savaş bittiğine göre böyle pek çok vaka olabilir. Washington'da bu işin üstesinden gelebilecek ekstra insanlarımız olmalı. Fiyatı arttırmadan halledebiliriz. Hagen defterine bir not aldı. Luteco kongre üyesine değil, Fisher'a bir göz at. Sonraki kişi Hagen'in içeri getirdiği çok basit bir davaydı. Adı Anthony Coppola'ydı ve Don Corleone'nin gençliğinde demiryolu istasyonlarında birlikte çalıştığı bir adamın oğluydu. Coppola, bir pizzacı açmak için beş yüz dolara ihtiyaç duyuyordu. Ekipman ve özel fırın için bir depozito. Nedeni hakkında detaylı bir açıklama yapılmadı. Ancak kredi sağlanamıyordu. Don Corleone cebinden bir deste para çıkardı. Ancak biraz eksikti. Yüzünü buruşturdu ve Tom Hagen'e, "Bana yüz dolar borç ver. Pazartesi bankaya gittiğimde geri ödeyeceğim," dedi.
Başvuran kişi dört yüz doların yeterli olacağını belirtti. Ama Don Corleone omzuna hafifçe dokunarak, özür dileyerek, "Bu şatafatlı düğün beni biraz nakit açısından zor durumda bıraktı," dedi. Hagen'in uzattığı parayı aldı ve Anthony Coppola'ya kendi deste parasıyla birlikte verdi. Hagen sessiz bir hayranlıkla izledi. Don, her zaman bir adam cömert olduğunda, bu cömertliğin kişisel olarak gösterilmesi gerektiğini öğretirdi. Anthony Coppola'ya, Don gibi bir adamın ona para vermek için borç alması ne kadar onurlandırıcıydı. Coppola, Don'un bir milyoner olduğunu biliyor olsa da, kaç milyoner fakir bir arkadaşına küçük bir rahatsızlık bile vermek istemezdi. Don, başını kaldırarak sorgulayıcı bir şekilde baktı. Hagen, "Listede yok ama Luca Brasi sizi görmek istiyor. Halk arasında olamayacağını anlıyor ama kişisel olarak tebrik etmek istiyor," dedi. İlk defa Don memnuniyetsiz görünüyordu. Yanıt dolaylıydı. "Gerekli mi?" diye sordu. Hagen omuz silkti. "Onu benden daha iyi anlıyorsunuz. Ama çok minnettardı sizi düğüne davet ettiğiniz için. Bunu hiç beklemiyordu. Sanırım minnettarlığını göstermek istiyor." Don Corleone başını sallayarak Luca Brasi'nin getirilmesini işaret etti. Bahçede Kay Adams, Luca Brasi'nin yüzünde belirgin bir mor öfkeyi fark etti. Onu sordu. Michael Kay'i düğüne getirmişti ki yavaşça ve belki de fazla bir şok yaşamadan babasının gerçeğini sindirsin. Ama şimdiye kadar Kay, Don'u biraz etik dışı bir iş adamı olarak görüyordu. Michael, gerçeğin bir kısmını dolaylı yoldan anlatmaya karar verdi. Luca Brasi'nin doğudaki yeraltı dünyasında en çok korkulan adamlardan biri olduğunu açıkladı. Söylenenlere göre onun büyük yeteneği, cinayet işlerini tek başına yapabilmesi, yani suç ortakları olmadan, bu da yasaların keşif ve suçlu bulma şansını neredeyse imkansız hale getiriyordu. Michael suratını buruşturarak, "Bilmiyorum bunların ne kadarının doğru olduğunu. Ama şunu biliyorum, o babam için bir tür arkadaştır," dedi. Kay, Michael'a donuk bir şekilde bakarak söylediklerinin ağırlığını sindirmeye çalışıyordu. Gözleri, söylediği sözleri anlamaya çalışarak yüzünü taradı. Yani, baban, bu işlerin içinde mi, diye yavaşça sordu. Michael bir an tereddüt etti. Ne kadarını daha anlatacağı konusunda emin olamadı. Ama gerçeğin yavaşça su yüzüne çıkmaya başladığını biliyordu ve artık geri dönüş yoktu. "Öyle değil," dedi nihayet, sesi biraz daha yumuşayarak. "Babam her zaman saygı, sadakat ve işlerini kendi yolunda yapmaya inanır. İnsanlar onun için ne yaparsa yapsın. Bazen en temiz işler değildir ama her zaman aile içindir." Kay'ın ifadesi yumuşadı. Ancak kafasındaki karışıklık hala sürüyordu. "Ve sen, sen de bunların içindesin," diye sordu, sesi belirsiz bir şekilde titreyerek. Michael bir iç çekti, yüzünde bir gölge belirdi.
Ben değildim. Ama her şey değişir. Babam yaşlanıyor. Yapılması gereken bazı şeyler var. Durdular, istemeden daha fazla şey anlattığını fark etti. Bu hayatı ben istemedim ama bazen seçim şansın olmuyor. Kai sessiz kaldı, kafası karışmış bir şekilde dolanıyordu. Bu, Michael'ın ait olduğunu düşündüğü dünyadan çok farklıydı. Ve bu fark bunaltıcıydı.